I M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün ee, Adapazarı'ndan baba oğul kardeşlerim geldi. Arabalarını montajladım. Ee, ben onları mahcup etmeyeceğimi söylemiştim. İbrahim kendisi getirdi arabayı kullanırken ve baba kullansın dedi. Ama dedim arabayı sen Adapazarı'ndan getirdiğin için ilk önce sen kendin gör. Baba her halükarda şoför, zaten onu anlayacak. Çünkü kendi arabasında, e, kendi arabası da var. E, ona da belki düşünüyordu. Ben dedim ki ilk önce sen bunu gör. yüzde on sekizi ben vereceğim. Yolunu yürümeye yüzde otuzu geçeceksin dedim. Şimdi İbrahim'cim de sohbete başlıyoruz. İbrahim merhaba.
Merhaba abi.
Şimdi dostum top sende, herkes duysun. Neler hissediyorsun? Verdiğin gazın tepkimesi nasıl? Kaç seneden beri şoförsün? Bu devir nasıl yakalıyorsun? Bize izah edersen mutlu oluruz.
Yaklaşık olarak bir on beş senelik şoförlüğüm var. Ben buraya gelirken beşinci viteste doksana geldim ama iki bin devire yakın bir devirde geliyordum. Şu anda seksen kilometredeyim. bin dokuz yüz bin sekiz yüz elli devirlerde falan gidiyor. Gaz pedalı gayet iyi. Dokunduğum zaman da araba bir anda uçuşa geçiyor. Yakıt biz geldiğimizde altı, yedi litre falandı. Şu anda dört nokta sekize kadar düştü.
Gösterebilir miyim? Evet. Arabamız kaç motorlu İbrahim?
Araba bir sekiz yüz on beygir Ford Connect N üç modeli.
Tamam. Aynen. Tamam.
Dizel araba.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Arkadaşlar e, konu şu. E, mevcut vereceği gazın miktarını havayı yüzeysel olarak stoklayarak verdiği gaz paneli takviye sağlıyorum. İbrahim verdiği gazın tepkimesiyle aynı eşdeğerde götürüyor. O da neden? Mevcut vereceği havanın vakum basıncını silindiri yanma odanı vereceği gazın miktarı kadar stokluyorum. İbrahim de devrini bin beş yüz devirde çok komik gazla yakalıyor. Daha evvelden dışarıdan alacağı havanın miktarını vereceği gazın miktarı kadar bu sefer içeride rezervede, yani silindir yanma odanı stokladığım miktarı verdiği gaz paneli enerjiye çeviriyor. İbrahim bir gazı çeksene sana zahmet. Gazı çektiğin zamanki tepkime nasıl? Ne yapıyor arabamız?
Aynı hızda devam ediyor araba. Düş, devir düşüşlüğü yok şu anda.
Devir kaybetmiyor.
Devir kaybetmiyor.
Ama burada bir e, parantez içerisine alalım. Çünkü kişiler diyor ki ya araba rolantide çok yüksek giderse böyle bir şey olur mu? Yani kazaya sebebiyet verir mi? Sence ben rolantiyi mi yükselttim yoksa gazı çektiğin zaman akışkanlık mesafesini mi uzattım?
Akışkanlık mesafesi uzamış.
Tamam canım, tamam. Şu anda ne kadar bir gazla gidiyoruz İbrahim?
Şu anda sadece gazın üstünde ayağım var. Hiç dokunmuyorum.
O zaman ben babayı da alıyorum. Merhabalar.
Merhaba abicim.
Abi yine özellikle Derya Usta'yı tercih ettiğin için, Muhyiddin'e geldiğin için ayrıyetten çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben sizi mahcup etmeyeceğim. O gaz pedalının altındaki yumurtayı da kırdırmayacağım abi. Say- saygılar diyorum.
Teşekkür ederim abi.
Hoşça kalın. Evet İbrahim, son düşüncelerini alıyorum dostum. Ne diyorsun?
Az önce altmış kilometreye düştü araba.
Ne yaptı şimdi, çıldırdı araba?
Beşinci viteste. Bir anda kendini toparladı.
Kamera şakası yapmıyoruz ama. Gerçek değil mi?
Bunların hepsi gerçek.
Allah razı olsun.
Test edildi.
Tamam canım. Çok teşekkür ederim İbrahim'ciğim. Arkadaşlar yeni bir video ile görüşmek üzere. Saygılar diliyorum efendim. Hoşça kalın.